Teşekkür ederiz. 30 yıl sonra Metin Akpınar sahnede ve bugün de doğum günü.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok şanslıyız. Onu canlı canlı izleyeceğimiz için ben yıllar önce, belki de 30 yıl önce izlemiş olabilirim. Doğru. Çünkü aşağı yukarı 15 yaşlarında falandım ben onu en son izlediğimde.
Kameralara böyle. Şöyle dönelim.
Şan tiyatrosu vardı. Yani yıllar sonra tekrar sahnede izleyecek olmak beni çok heyecanlandırıyor. Türkiye'nin tarihinde çok önemli bir isim.
Daha nasıl geleyim abi?
Bu geceyi kaçırmak istemedim. Şansım yaver gitti. Çok yoğun bir tempoda çalışmamıza rağmen
Evet.
Arkadan alıyorum.
bugünüm boşa çıktı ve ben buradayım. Çok şanslıyım. Öyle söyleyeyim.
Hoş geldiniz diyelim. Geçtiğimiz günde Yasak Elma'nın 5.
Teşekkürler.
sezon kutlama yemeği yapıldı. Neler söyleyeceksiniz onunla ilgili de şarkılar söylendi, güzel eğlenceli anlar çıktı.
Evet. Çok. Yani şöyle söyleyeyim. 5 sezondur biz evden daha fazla Yasak Elma setindeyiz.
Evet.
Ailemizden daha fazla ekiple beraberiz. Çok şeyler paylaştık. Ve reytingler bazen düşük oldu, bazen yüksek oldu ama bence en yüksek olduğu dönemi yaşıyoruz. Yani 3 haftadır birincilik yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Yani 5. sezonu kutlayamamıştık, 100. bölümü kutlayamamıştık, birinciliği kutlayamamıştık. Biz o eğlenceyi hak ettik gerçekten. Çok güzel oldu. Bir aradalığımızı taçlandırdık öyle bir geceyle. Ben de konser yaptım. Ekip için konser vermek istiyordum çünkü.
Evet.
Çok güzel bir akşam oldu.
Kesinlikle. İnşallah devam gelsin diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Şevval Hanım.
İnşallah.
İyi eğlenceler.
Kolay gelsin. Görüşürüz.
Bugün aslında en büyük heyecanlardan biri de sizin olsa gerek. Metin Akpınar, Kemal Sunal'ın da yol arkadaşı.
Evet.
30 yıl sonra sahnede ve aynı zamanda da doğum günü. Neler söylemek istersiniz?
Çok karışık duygular içindeyim. Allah'tan İstanbul trafiği var. Bütün heyecanımı aldı. Şimdi tekrar içeri girerken heyecanlanıyorum. Müthiş bir doğum günü partisi olacak. Çok güzel bir doğum günü kutlaması olacak. Ben de yine o günlere geri döneceğim diye düşünüyorum.
Sizin de Metin Bey'le aynı filmde de rol aldınız, propagandada kendisini görme fırsatınız oldu mu? 30 yıl sonra sahneye çıkıyor.
Evet, yani sahnede hiç görmedim.
Heyecanlı paylaştınız mı?
Yani daha doğrusu Deve Kuşu Kabare'nin son zamanlarında bir kere seyredebildim. Ama ne yapacak yine çok merak ediyorum. Sadece şu var. Herkes ömründe bir kere Metin Akpınar'la bir sofrada oturmak, bir sohbet etmek ister. Alın size o fırsat işte.
Kesinlikle.
Ben bunu yaşayan şanslılardanım. Şimdi de eşime yaşatmaya geldim.
Evet.
Bizim için, gençler için, Metin abiyi tanımayanlar için büyük bir fırsat. Ben olsam kaçırmazdım ki kaçırmıyorum.
Evet, biletler de zaten günler öncesinden tükendi. Peki biraz da Güldür Güldür'den konuşalım. Nasıl gidiyor? Yeni sezon başladı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Gayet güzel gidiyor. Ya bizim işimiz insanları gülümsetmek. Bunu en iyi yapanlardan, en ustalarından birini izlemeye geldik.
Tamam, ben yaptım.
Onunla aynı havayı solumaya geldik. Bir lokma da olsa belki yine bir şeyler öğreniriz diye geldik.
Yani heyecanlıyız bir ustayı sahnede göreceğimiz için. Güldür Güldür de iyi gidiyor. Artık klasik oldu.
<laughs>
9 sene oldu. İnşallah böyle de devam eder.
İnşallah. Siz neler söylemek istersiniz? Bugün ilk kez siz de bir Metin Akpınar izleyicisi olarak.
Ya büyük bir şans bizim için. Ben Ali'den birazcık da dinleme fırsatım oldu. Bugün sahnede kendisini izleyecek olmak büyük bir ayrıcalık. Bence herkes, fırsat bulabilen herkes gelip izlemeli diye düşünüyorum.
Siz hoş geldiniz diyelim. İyi seyirler dileyelim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Güzel bir akşam Metin Akpınar sahne alıyor 30 yıl sonra.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya vallahi heyecan içinde bekliyoruz. Yıllar geçti aradan. Böyle kendisini sahnede izlemeyeli. İlk duyduğum andan beri çok heyecanlıyım. Bize anlatacak, anılarını anlatacak. Deve Kuşu Kabare'nin efsane yıllarından bahsedecek. Onun o tatlı sohbetinden masasında bulunmak şerefine erişmiş biri olarak bir kere de seyirciyle birlikte topluca izlemek için geldim. Ben de merak ediyorum. Onun heyecanını paylaşmak için buradayım bu akşam.
Sizinle ilgili anılar dediniz, neler anlatabilir?
Çok çok şeyler anlatır.
Korktuğunuz bir anınız var mı?
Yok, hayır, hiç. <laughs> Niye korkayım? Çok Metin Akpınar'dan korkulur mu? Onunla eğlenilir ve öğrenilir sadece.
Mikrofonları yakın.
O yüzden ben de heyecan içinde izleyeceğim. Uzun süredir de böyle topluca bir şey izlememiştim bir seyirci kitlesiyle bir salonda. Bir yandan da onun heyecanı var. Bu açılışı Metin Akpınar'la yapmak istedim. İnşallah salonlarımız yine eskisi gibi dolar. Öyle yarım yamalak seyirciyle oyunlar izlemeyiz. Tam kapasite güzel güzel coşkulu alkışlarla sahnedeki insanları gururlandırırız. Biz de gururlanırız. Güzel günler olur diyorum ve salona geçiyorum.
Efendim bir Mehmet tekrardan Yılmaz abiyle böyle bir şey vardı ama tekrar başlayacak Zehir Mehmet tiyatroda bir iddia vardı ama.
Yok, hiç öyle bir şey yok. Sizden duydum. Yok, hayır. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar abi, nasılsın? Nasılsınız abi öncelikle?
Ha, senin ses gelmedi ha.
<laughs>
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
30 yıl sonra Metin Akpınar sahnede ve bugün de doğum günü.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Vallahi her biri çok anlamlı cümleler.
Kafanı sağa çevirme.
Acayip heyecanlıyız. Metin Akpınar'ı canlı sahnede görüyor olmak bu ülke için de çok büyük bir gurur, çok büyük bir mutluluk. Biz de o gurur, o mutluluğu herkese beraber paylaşmak için geldik. Aşırı bir heyecan ve merak içindeyiz.
Nur Hanım, siz neler söylersiniz?
Evet, çok merak ediyorum ben de. Bir an önce izlemek istiyoruz gerçekten. İyi ki gelebildik, iyi ki buradayız bugün.
Aynen öyle.
Metin Akpınar deyince hangi filmi sizi çağrıştırıyor? En sevdiğiniz Metin Akpınar filmi hangisidir?
Metin Akpınar ya bir kere en efsanesi Köyden İndim Şehire. Yani büyük bir efsane ve Mavi Boncuk benim favorilerim yani ikisi de. Zaten o Metin Akpınar dışında da birçok starın, birçok ustanın oynadığı filmdi ama ya Metin Akpınar deyince ilk bu filmler geliyor aklıma benim.
Geçtiğimiz günlerde de sizler de bir sürü söyleşiye katıldınız üç adam olarak.
Evet. Evet.
Orada baktığınız zaman dünden bugüne en çok kim değişmiş sizce?
Yani kimin değiştiğini gördüler bence.
<laughs>
Bence en gençleşen benim galiba. Yani yaşlananın da kim olduğunu hepimiz biliyoruz ya.
Evet, çok teşekkür ederiz. İyi seyirler dileriz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.